Minişler Tavşan ailesinin bir günü. Çocuklar daha kalkmadı. Neyse ben şunu biraz oturup e, şey izleyeyim. Birazdan çocuklar da kalkar zaten. Çok sıkıldım ya. Neyse bari biraz televizyon izleyeyim. Televizyon açayım. Hı, T R T belgesel izleyeyim. İyi olur. Hmm. Ah be, sabah olmuş. Ben anamın yanına gideyim. Annemin diyemedim. Anne sen nerede kalktın? Ne izliyorsun? Hmm, T R T belgesel. T R T belgesel tamam. Ben de izleyeyim bari. Aa anne baksana, Çita G'yi yakalamak üzere. Evet kızım evet. Hadi ay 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 ah anne ya kafam acıdı. Kızım iyi misin? İyiyim iyiyim. Peki dikkat et. Bir daha böyle şeyler olmasın. Amanın düştüm. Ayağım kaydı bak gördün mü? Bak yine düştüm. Ben de kafa üstü düştüm. İşte o yüzden koltuklara rastgele oturmak tehlikeli dedim ben. Dedim sana kızım. Anne ya sen neden spora gidiyorsun ki? Bugün günlerden ne? Bugün mü? Ee, sizin okul on beş tatilde değil mi? Evet. Bugün günlerden Perşembe. Yok. Öf. Maalesef spora gitmem lazım. Ama sabahın köründe gidiyorsun. Neyse çocuklar ben e, şeyi arıyorum. Şeyi arıyorum tamam mı işte? Adını unuttum neydi? Hmm, heh, hatırladım. Mandalina ablan, pembe kuyruk ablan, bir de mav, maviş abin. Tamam. Keşke yanlarında kardeşleri ve arkadaşlarım da gelseydi. Neyse. Şuraya oturayım. Neyse en azından benim de kardeşlerim var.
Hmm. Günaydın kardeşim. Günaydın. Hadi gel, annem ve ablam kalkmış. Evet. <gasps> Annem çocuklardan bir şey olmaz değil mi? Size hadi size ben burayı düzeltirim. Ha, tamam, size bir şey olmadı değil mi kuzucuklarım? Bir şey olmaz. Allah korusun, size bir şey olmadı değil mi? Yok anne, olmadı. Tamam, sakin ol. Korkuttunuz beni ya. Ne yapabilirim? Zaten, zaten birazdan gelirler. Ben beş dakikaya çıkarım. Onların şimdi gelmeleri lazım. Ya neden gelmediler? O zaman spora geç kalacağım. Spora dedim, spora. Olmaz. Aa, kapı çaldı. Çıkırt. Ay, hoş bulduk. Ay, hoş bulduk Fındık teyze. Öf. Çok sıkılıyorum. Sen de anca, sen de anca sıkılıyorsun zaten. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz zaten. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çocuklar uyandı mı? Bilmiyorum ben. Zaten sana sormadı ki. Of, düştüm. Çocuklara bakmayı da ihmal etmeyin. Tamam, bakarız. Hop. Hadi görüşürüz, ben çıkıyorum. Gitti o da. Tamam, ne olacak? Hı. Biraz daha bir de bakalım mı? Evet. Hadi tamam, bakalım. Oyun oynayalım. Piyano çalma oyunu oynayalım mı? Alay. Hmm. Üf, bu ses de ne be? Aa, uyandın mı? Evet. Hadi gel, biz de piyano çalma oyunu oynuyorduk. Ben de oynayayım. Vınk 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 vınk. <laughs> Çok güzel çıktı bak. Taklit ettim, bir daha taklit edeyim mi? Vınk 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 diye dedim. Çocuklar biraz sesini kısın ama ya. Hmm.
Peki, kısmanıza gerek yok. Aa, kaybettin ha. Üf, en güzel piyano çal çalan oyununda bir kere ben çalmamıştım. Bir daha tekrardan başa zıplıyorum. Ay anam. Düştüm ya. Ne yapacağız? Bilmiyorum prenses. Hmm. Ne yapabiliriz? Bilmiyoruz. Evet. Ne yapabiliriz ki Çilek? Bir çilek mi? Çilek mi? Hmm. Ay çiçek işte, çiçek çiçek. Tamam şimdi oldu bak, adı üstünde bumba bak buramda. Buramda. Adı üstünde bu yanda çiçek sembolü var. Çilek sembolü mü var? Hı. Neyse ben çalıyorum ilk baş. Öf. Nam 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 nam. Yemek mi yiyoruz? Ne yapabilirim, acıktım. Mandalina teyze. Abla daha doğrusu acıktım. Bana, bana teyze demezsen yemek veririm. Yoksa vermem. Tamam mı? İyi, peki. Tamam o zaman ben yemek hazırlıyorum. Zaten yemek hazırdır ya. Hazırlamama gerek yok. Aramızdan en büyük sensin. Sen hazırlayacaksın tabii. Ay sen sanki benden çok küçüksün. Üç yaş var aramızda. Hmm, buralarda dağılmış. Hemen toplayalım. Bu dünden yapın pasta. Bunu buraya. Pastayı düşüreyim. Hmm. Bu ilaçlar kimin? Çocuklar bir soru sordum, cevap verin. Bu ilaçlar kimin? Ha, ilaçlar mı benim, ben hastayım da. Hı. Peki günde ne zaman içiyorsun? Tok karnına. İki, günde iki kere içiyorum ama tok karnına. Öf, e, üf, neden neden üf diyorum ya. Tamam peki iyi. Ben oturuyorum. Ya neden oturuyorsun, acıktık. Evet hemen onun ilacının saati geçecek. Tamam. Oh. <laughs> Ya en sevdiğim koltuk. Evet. Ah, tamam çocuklar. Kolum çarptı. <laughs> <laughs> Ben televizyondan maç izleyeceğim. Bu nasıl belgesel? Çocuk ağlıyor resmen. Heh, maç işte. Neydi ney maçı göremedim. Beşiktaş'la Galatasaray. İnşallah Galatasaray kazanır. Ay evet, niye G S bence de. Ee, bence de. Yani. Ay evet yani sayılır. Sayılır da ne demek. G S tutacaksınız, tamam mı? He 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 tutarız. Tamam, he he dediğine göre. Çocuklar, şimdi bunu kimin sevdiğini biliyorum ben. Hadi ikiniz bu. Siz de hmm, nerede? Bundan gerisini de o yiyecek bu tepsi yok. Ama çocuklar, ben hemen yemeği hazırlayıp geliyorum. Mandalina yemeği hazırlayınca. Evet çocuklar, bahçede yemeğinizi kurdum. Mutlu musunuz? Ben mutluyum. Ben de. O, o ses neydi? Ha, bilmem. İçeriden gelmiştir, bizimkiler yapmıştır. Biz kahvaltı yapmıştık ama. Siz beğendiniz mi? Evet, çok iyi oldu. Bence de. Tamam. Tamam peki. Aa, siz burada mıydınız? Eh, he, annem beni bıraktı. Evet, benim işim çıktı. Sen buna bakarsın hadi kızım, benim işim acil. Ya, ama anne. Neyse. E, çikolata e, takabileceğim bir bandana gibi bir şey var mı? Dur. Mandalina abla, ben hemen getireyim. Ben hemen de gitti ya. Heh. Heh, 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 heh. Kızım ne çabuk getirdin. Kızım mı? <laughs> O ses kim çıkartıyor bakalım? Nyam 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 nyam. E, sana da yemek hazırlayayım mı? E, bana yemek hazırlayabilirsin ama ben çok acıktım. E, ben seni bekleyeceğim. Ben de bekleyeyim. Herkes bekliyorsa ben de bekleyeyim o zaman. Hı. Herkes bekliyor ama ben de bekleyeceğim. Siz kumda tavşan olmuşsunuz.
Adı üstünde tavşan ailesi değil miyiz biz? Çocuklar babanız işe gitti değil mi? Evet. Tamam, sormak istedim. <laughs> Ben niye gidiyorum ya? Ben sizi bekleyeyim. Onun yerine benim gitmem lazım. <sighs> Yapmak da iyi geldi. Pembişin yemeği hazır olunca. Üf, bu tablete de az kalsın basıyordum. Niye ortalıkta duruyor ya? Allah Allah. Niye bağırıyorsun ki? Kız ne alaka? Sinirlendim de biraz. Ha, bu arada sinirli olduğum şey bandanamın bandananın yani sürekli çıkması. <gasps> Bugün de sakarlıklar üstüme. Ben de sana yardım edeyim. Heh, tamamdır. İyi, bunu, bunu çocuklara vermeyeceksin değil mi? Yok, yenisini yapayım ben. Mandalina makarnanın yenisini yapınca. Heh. Bu da dökülmez inşallah. Pembiş, yemeğin hazır. Ee, Pembiş, yemeğin hazır. <laughs> Evet, sana ben dedi. Ay, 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 gül bakıcı bastı be. Ay. Hmm. O nasıl bir komik masaldı be? Evet. <laughs> Ya işte çok komik değil mi? <laughs> Yemeye başlayabiliriz artık. Benim yemeğim nerede kaldı ya? Ben çok taktım. Yam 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 yam. Ben de açıp yiyeyim bari. Döktüm. Ama yeter. Yeter ama yeter artık. Yahu yeter yeter. Yeter. Ne bu? Ben toplayayım ben. Ben bunları atarım.
<laughs> İşte tamam. Ben şurada uyuyacağım. Ben de. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Acaba mandalina ablama ne oldu? Ay, ay dökülecekti. Açamadım da gitti. Yam yam yam. Yam yam. Yam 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 yam. Yam yam. Heh. Benim kutumdakilerin yarısı bitti. Ha, ben de, ben de. Altında yemek kalmış. Benim de. Bitti. Çocuklar ben toplayayım hadi. Yarım saat sonra. Ay, kapı çaldı. Kim o? Çıkırt. Aa, hoş geldiniz. Gelin içeri bakalım. Benim yaşıtımda biri yok. Aa, bir şey mi dedin? Aa, yok yok bir şey demedim. Hadi gel kardeşim. Tamam geliyorum. Şöyle temizle. <laughs> Kardeşim gelsene. Kardeşim. Bekle iki dakika geliyorum. Em, iki dakika, iki dakika bekle. Hemen geleceğim. Heh, geldim, sadece size yetişememiştim. Peki ben de gittiğini zannettim. Heh, çok miniş var burada. Hı. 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 Ne yalanıp duruyorsun? İçeri geçsene. Ne yalanıp duruyorsun ya? Ağzımda sakız var. Öf, çok sıkıldım. Biraz da çok sıkıcı. Kardeşim beni bekle. Nefret ediyorum. Buradan mı nefret ediyorsun? Evet.
Aha bileyim ha. Nereye kayboldun? Geldim, bir bekleyemediniz ya. Ah, ne çok geldiniz. Bahçede oynayın hadi siz. Bahçede oynayın hadi. Hadi bahçede oynayın. Neden titriyorsun? O neden mi titriyor? Onun bugün sinirleri ve sakarlığı biraz tepesinde de. Hı. Hadi o zaman bahçeye. Ama onlara bakacak biri lazım. Ben bakamam vallahi. Ah, ben de bakamam. İyi o zaman ben bakarım. Hadi gelin çocuklar. Bahçeye çıkalım. Hı. Kardeşim gelsene. Geldim. Bı. Çok korkunç. Haha, şaka yaptım, ben gidiyorum. <laughs> Merhaba. İyi. <laughs> Ay, o da neydi? Kabından çık gitti, hadi gitti. Hah böyle. <laughs> Sen de İngilizce merhaba demeye meraklıymışsın be. Yoldan beri hi hi hi. Sen nereden biliyorsun? Ben ikinci sınıfa gidiyorum. Takla attım. <laughs> Bütün minişler gelince. Hadi bakalım. Ya satarım, basatım oynayalım. Evet arkadaşlar, bu video burada sona erdi. Videonun part ikisini kanalımıza, kanalımıza da birazdan yükleyeceğiz. Bu video burada sona erdi. İkinci bölümünü yani part ikisini kanalımızdan bulabilirsiniz. Video bitti. Kapandı.